Tüm Beyaz Krallığın ordu mensupları ve vezir yemek salonunda beyaz kaftanlı şahı saygıyla selamlar. Oturma kuralları gereği, Beyaz Kralın sol yanına beyaz veziri beyaz koltuktaki yerini alır. Vezirin hemen yanındaki siyah koltuğa fil, onun yanındaki beyaz koltuğa at, son kalan köşedeki siyah koltuğa kale oturur. Beyaz kralın sağında beyaz koltuğa diğer fil, siyah koltuğa diğer at ve son köşedeki beyaz koltuğa diğer kale oturur. Krallığın 8 piyonunun tümü, masanın karşısına siyah beyaz koltuklara yan yana sıralanır. Uzun tahta masanın üzeri, krallığın güçlü askerlerine güç katacak yiyeceklerle donatılmıştır. Çeşit çeşit meyveler, meyve suları, buğday ve çavdar ekmekleri, tereyağlı tatlı ve tuzlu kurabiyeler. Krallık bahçelerinde yetiştirilmiş tavuklar, tavuk yumurtaları, inek sütleri, leziz mi leziz yiyecekler. Beyaz Kral afiyet olsun der. Kahvaltı başlar. Hem leziz tatlardan tadıp, hem de aralarında sohbet ederler. Fil yanındaki ata fısıldayarak Beyaz Şah sanırım, yine siyah krallığa yeni bir hücum başlatmayı düşünüyor ki bizi buraya topladı der. Aslında tüm askerlerin uzun süredir beklediği bu oyun onları hayli heyecanlandırmış görünüyor. Piyonların sevinci iki kat daha fazlaydı. Çünkü ilk planda yapılacak her hamlenin, tehdidin ve saldırının ya koruması ya da bizzat kendi güçlerini göstereni olacaklardı. Hatta siyah krallığın toprağına girdikten sonra sınır olan son 8. yataya ulaşabilirlerse, at, fil, vezir, kale gibi yüksek rütbelere terfi edebileceklerdi. Tüm piyonlar Beyaz Şah'ın ilk sözünü sabırsızlıkla bekliyorlardı. Kale yanındaki at ile sohbete başlar ve der ki, ben, uzak mesafelere gidebilen güçlü bir taşım. Fakat senin de oyun başlangıcındaki hamle gücün çok önemli. Sahadaki tüm taşların üzerinden atlayabilmen, bizim zaferler kazanmamıza büyük katkı sağlayabilir. Piyonların sevinci iki kat daha fazlaydı. Çünkü ilk planda yapılacak her hamlenin, tehdidin ve saldırının ya koruması ya da bizzat kendi güçlerini göstereni olacaklardı. Hatta siyah krallığın toprağına girdikten sonra sınır olan son 8. yataya ulaşabilirlerse, at, fil, vezir, kale gibi yüksek rütbelere terfi edebileceklerdi. Tüm piyonlar Beyaz Şah'ın ilk sözünü sabırsızlıkla bekliyorlardı. Kale yanındaki at ile sohbete başlar ve der ki, ben, uzak mesafelere gidebilen güçlü bir taşım. Fakat senin de oyun başlangıcındaki hamle gücün çok önemli. Sahadaki tüm taşların üzerinden atlayabilmen, bizim zaferler kazanmamıza büyük katkı sağlayabilir.